Sırt üstü yatırırız. Şırıngayı alırız. Ah ah. Lambı kurumuş. İç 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 iç. Yarasın tosunuma iç. Yavaş. Heh. Yavaş. Yarına da bırak. Hı. Aferin, iç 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 iç. Depo dolmadı mı? Yeter lan. Abo. Sen bunu sulandırmamışsın. Yeter. Yeter. Yeter, çok yedin, ağzını sileceğiz senin. Ağzını nereye sileceğiz? Daha elimi kemiriyor. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Tamam, tamam. Ağzını sileyim. Hı. Aferin. Tamam. Depoyu gördüğünüz gibi depo doldu. Kursak şişti. İyi yemiş. Aferin. Gel şimdi. Gel. Git kardeşlerin yanına. Hadi bakalım. Aferin. Aferin. Birazdan da su vereceğim.